Şehirli gibi endirekt böyle lafı döndüre döndüre acaba bakabilir misiniz? İyilik iste, iyi bir şey yap ama onları aşağılamak için değil. Sanki herkesin ilişkileri annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle çok sağlıklıymış gibi konuşabiliyoruz. Öyle sakince anlatacağım şimdi.
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Bi'mesele serimizle yine karşınızdayız ve yine tabii ki de Merve Safa hocamıza zor bir soruyla geldik. Hocam, bizim merak ettiğimiz konulardan birisi de akrabalık ilişkileriyle alakalı. Biz bu konu hakkında bir video daha çekmiştik ve çok değerli konular, değerli dönüşler almıştık.
Evet, videom çok iyiydi.
Biz de o yüzden bu konuyu gündeme getirelim dedik. Kur'an'da Allah çok kez Allah'ın kurduğu bağları siz koparmayın diyor. Yani belli ki akrabalık ilişkileri Allah'ın bize özellikle dikkat etmemizi istediği bir konu. Ve biz de bu ilişkileri koparmamak zorundayız. Ama aynı zamanda bu akrabalarımızı biz seçmedik.
Hı.
Biz onların içinde doğduk. Biz böyle bir ortamın içinde kendimizi birden buluverdik.
Hı. Hı hı.
O zaman hocam, akrabalarımız aramızda yaşayacağımız bu muhtemel çatışmalar bize acaba neler söyler? Yani bunların arkasında ne hikmetler olabilir?
Çok güzel. Şimdi biz evlilikle alakalı işte evleneceğimiz kişiyi nasıl seçebiliriz derken hatırlarsanız şöyle demiştik. Arkadaşlarımızı nasıl seçiyoruz demiştik. Öyle sakince anlatacağım şimdi. Yavaş yavaş sizin çevreniz belirleniyor değil mi? Yaşınız geçtikçe insan seçiyorsunuz. Ya ben buna daha iyi geçiniyorum. Bununla kafamız daha çok uyuyor diye düşünüyorsunuz. Sanki akrabalar bundan farklı bir fıkha tabiymiş gibi anlıyoruz biz ayetlerden. Yani diyoruz ki diyor ki sanki ayetler bize. Evet, bazı arkadaşlarınızla yavaş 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 uzaklaşabilirsiniz. Belki de bir müddet sonra 5-10 yıl sonra hiç görüşmüyor hale gelebilirsiniz ama akrabalarla böyle yapamazsınız. Bu da bize bir endişe veriyor. Ya ben Allah muhafaza Allah'ın emirlerinden birini uygulamıyor muyum? Yerine getirmiyor muyum? Allah'ın emirlerine isyan mı ediyorum? Gibi bir hissiyat veriyor ve endişeleniyoruz.
Çok ağır ayetler var bir de. Yani çok ciddi bir konu olduğunu da anlıyoruz.
Evet, evet. Bu bana şunu hissettiriyor. Bu ayeti her duyduğumda. Diyor ki bana ben seni bir genetik havuzdan yarattım. Bu genetik havuzun içinde ortak özellikler var. Fakat mesela dededen aşağı alalım. Akrabalık ilişkilerimiz gitgide küçüldüğü için yani daha büyük sülaleyi almıyorum. Dededen aşağı alalım. Dedenin evlatlarının tercihleri vardı. Bunların hepsi her konuda aynı tercihte bulunmadı. Anne tarafını düşün, baba tarafını düşün. Dedenin evlatlarının her konuda aynı fikirleri olmadığı için annenin, teyzenin, dayının, babanın, halanın, amcanın hayatları farklı şekillendi.
Dolayısıyla sen hayata şu emri daha hassas yaklaşan bir kişi olarak bakıyorsun ama o bakmayabiliyor. Yani sen arıyorsun, o aramayabiliyor ya da sürekli seni arayan birinden sen rahatsız olabiliyorsun. Ya niye arıyor beni şimdi diye. Şimdi burada kıstasımız ne olacak bizim? Bir kere benim için Allah'ın bana bu ayetle söylediği muhteşem bir şey var. Tekrar ediyorum. Sevgili kulum, bu havuzla, bu genetik havuzla senin çok yakın bir ilişkin var. Ve sen o havuzdan üretilmiş, yaratılmış birine baktığın zaman bazı şeylerden rahatsız oluyorsun. O rahatsız olduğun şeyden neden rahatsız oluyorsun? Neden o senin bu kadar dikkatini çekiyor? Mümin müminin aynasıdır diyoruz ya. Tabii biz şimdi konuşurken genel kitlemiz bizim Müslüman ve akrabası da Müslüman olan kişiler. Çok az kişi bizi dinleyenlerden sonradan Müslüman olmuştur ve akrabaları başka bir dünyada yaşıyorlardır. Başka bir anlam dünyasında yaşıyorlardır. Bir de üstüne böyle bir şey var. Hani var ya meşhur mesela dininiz bir, peygamberiniz bir, kitabınız bir diye devam eden. Bunlar da var. Bu sefer suçluluk hissediyorsun. Ben niye kendimi yakın hissedemiyorum? Ben niye efendim başka bir arkadaşımı daha yakın hissederken işte şu akrabamı kendime bu kadar yakın hissedemiyorum diyorsun. Burada birçok etken giriyor devreye. Ama mesela şöyle düşünün kendi kendinize. Daha yakın şehirlerde büyüdüğünüz kuzenlerinizle daha yakın olursunuz. Daha uzak olanlarla bir tık daha uzak olursunuz. Yani bu eşyanın tabiatı gereği böyledir. Onlar kötü olduğu için siz iyi olduğunuz için de değil. Siz kötü olduğunuz için onlar iyi olduğu için de değil. Bu kendiliğinden böyle gelişen bir süreçtir. Burada ben böyle bakıyorum hadiseye. Allah'ım bana diyor ki senin şöyle özelliklerin olabilir. Bir. İkincisi, bunu bir takıntı meselesi haline getirmemiz gerekiyor. Anlam dünyalarımız tamamen birbirinden farklılaştıysa biz yine ilişkiyi koparmıyoruz. Yine selamı sabahı asla kesmiyoruz. Fakat biz sıkı fıkı derler ya, tam tercümesi bu. Sıkı fıkı olmak zorunda değiliz. Böyle bir kayıt yok. Akrabalığı kesmemek başka bir şey. Aynı anlam ve değerleri paylaşmamamıza rağmen o anlam ve değerleri kaybetme riskini göze alarak her şeyi paylaşmak başka bir şey. Burada devreye bir şey giriyor. Herkesi kandırabiliriz, melekleri kandıramayız. Yani şöyle diyebiliriz. Ben akrabamla görüşmüyorum. O çünkü benim inançlarımın paylaşmıyor. Kendini mi kandırıyorsun, melekleri mi kandırıyorsun? Yani melekleri de ikna edebilecek misin bunu? Onlar kalbinden geçirdiğini yazacaklar. O yüzden bu meselede tam olarak böyle bakmamız gerekiyor. Ben gerçekten ihlas ile, yani samimiyetle mi bunu yapıyorum? Samimiyetle gerçekten bir şeyler benden gidecek diye mi, imana dair bir şeyler benden eksilecek diye mi o akrabalarımla görüşmüyorum? Yoksa Orada nefsani bir durumu var. Ya benim kendime sürekli hatırlattığım şey bu. Allah yardımcımız olsun.
Yoksa hocam işte 20 yıl önce sana bir şey söyledi. Sen de ondan dolayı ona hala kin mi gidiyorsun? İçindeki kini bitiremediğin için mi onunla görüşmüyorsun?
Kelimeler benim için çok önemlidir. Kelimelerin bağlamları da önemlidir. Şimdi siz bir kelime söylüyorsunuz. Mesela bak şimdi bir arkadaşım İzban'da işte bir metroda diyelim ki şey yapıyor, oturuyor. Fakat birazcık yana kaymış. Yani iki kişilik yerin bir kişisini aşmış. Bir tane amca geliyor, diyor ki işte okumuş bir kızımız falan, gayet şehirli, ince konuşan bir kızımız. Amca böyle bastonu yapıyor. Git öte diyor, ittiriyor. Amca da şehre gelmiş, hastanede bir işi olabilir, postanede bir işi olabilir. Onu halledecek, gidecek. İzmir'in bir köyünden gelmiş. Git öte çok makul bir cümle. O anda onun da böyle çok düşünce sürecinden geçtiği bir dönemde. Diyor ki Merveciğim diyor, o kadar diyor farklı hissettim ki diyor. Şu anda o bana, kendime diyor 10-15 kere şunu telkin ettim. O bana kötü bir şey demedi. O bana kötü bir şey demedi. O bana kötü bir şey demedi. Bir köyde yaşıyor. Köydeki herkes akraba. Şehre gelince de aynı şeyi sürdürüyor. Git öte dersin yani, ne var bunda? Git öte kaymışsın işte, ne var bunda? Direkt yani. Şehirli gibi en direkt böyle lafı döndüre döndüre acaba bakabilir misiniz? Böyle bir vakti yok. Böyle bir görünün içinden gelmedi. Böyle gayet doğal bir şekilde söyledi. O kelimeleri diyorum ki önce Merve şu zihnindeki kelimelerin bağlamlarından bir kurtul. Senin zihninde yüzlerce bağlam var. Bunlardan kurtul. Mesela çok soru sorarım karşımdaki insana. Mesela bir şey sorar bana, derim ki ne demek? Yani ne demek? Yani o ne demek?
Sence ne demek?
Evet, o mesela şunu derken ne demek istediniz? Çünkü onu tanımam gerekiyor. Hikayeyi ilerletmek için. Şimdi meşhur bir benim hikayem var, sohbetlerde anlattım. Bir arkadaş dedi ki tabii dedi biz evliliğin ilk yıllarında çok sorun yaşadık dedi, farklı kültürlerden geldiğimiz için. Siz aynı memlekette değil misiniz dedim. Evet dedi. Ya bir dakika, senin amcanın oğlu değil miydi o dedim. Evet dedi ama onların kültürü farklı, bizim kültürümüz farklı dedi. Bu kadar. Annenin sarma yapışı evdeki sarma yapışı belirler. Annenin temizlik algısı o evdeki temizlik algısını belirler. Amcanın oğluyla dahi evlensen, tamam mı?
Konuşacağız.
Yani kültür farkı hissedersin. O evden o eve gittin sonuç itibariyle. Annenin kurduğu düzenden kayınvalidenin kurduğu düzene doğru gittin. Yani tabii ki şimdi kimse gitmiyor oraya da. Yani onun evine gittiğin zamanki hikayeyi söylüyorum. Eşinin alışkanlıklarından bahsediyorum. Dolayısıyla çok yakın bir akrabanla dahi çok ayrı şeyler olabilir. Bu noktada bağlam konuşmak kıymetli yani. Bağlamlardan bahsetmek kıymetli. Ama tabii bunun için önce Konuşabilmemiz gerekiyor. İki konuşan insan olması gerekiyor bunun için. Allah konuşmayı, anlaşmayı nasip etsin inşallah. Duamız hep o yönde.
Amin hocam. Bir de hocam yani mesela akrabamızı değerlendirirken de öncelikle o ilişkiyi Allah rızası için kurmayı düşünmek.
Başka hiçbir gayemiz yok.
Aynen. Sonrasında ise onun o bağ dediğiniz gibi bağlamını düşünmek. Yani ondan gelen herhangi bir sözün hangi bağlamda geldiğini tahmin etmek. Çünkü akrabasın madem, yakınsın yani hakimsin belli dinamikleri, hayat dinamiklerine. O bağlamda onları belki de bir takım meşrulaştırmalar gerçekleştirmek. Onun sana söylediklerini ve aslında o ilişkiyi inşa etmek için gönüllü olmak, meyilli olmak, yani çalışmak. Çünkü yoksa zaten çok zor zaten.
Ortak konular bulmak, ortak konulardan bahsetmek.
Yani
Ama bu da şuna yol açmasın. Şimdi biz bunu böyle söylüyoruz. İşte akrabalarımın kusurlarını görmezden geleyim. Hayır. Şimdi o kusurları <laughs> görmezden gelmen demek, sen de zaten genetik olarak o kusurlara yatkınsın. Bu sefer ne olur? Kaybolup gideriz birbirimizde yani. Hani körler sağırlar birbirini ağırlar. Bir yanlış gördüğümüzde de yanlış söylemeye mecburuz yani.
ve kendimizi korumamız da gerekiyor ve neslimizi korumamız gerekiyor.
Sınırlarımızı net bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Bu yanlış, bu yanlış yapılmaz. Açıkça bunu söyleyeyim. Değil mi? Ben söylüyorum. <laughs> Ne var biliyor musun? Bazı duvarlar var. Diyorsun ki orayı aşamam. Açsam da oradan aşağıda uçurum vardır. Düşerim. İşte akrabalık ilişkilerim kesilir falan. Bir şey söylemek istiyorsun ama kendini sıkıyorsun, sıkıyorsun, söyleyemiyorsun. Sonra bir ortamda onu söylüyorsun ve hiçbir şey gelmiyor başına. Hiçbir şey olmuyor. Kimse seninle konuşmayı kesmiyor. Herkes bir süre sonra galiba haklı ya diye mesajlar atmaya başlıyor falan. Burada şunu hissediyorsun. İyilik iste, iyi bir şey yap ama onları aşağılamak için değil. Yani bu bir şey var diyelim ki yanlış. O şeyin yanlış olduğunu göstermek için doğruda ısrar etmenin bence bir kötü yanı yok ya.
Niyet halis çünkü Allah yardım ediyor.
Allah halis etsin inşallah. Ama şöyle kendi kendimize nefsimizi tezkiye etmeyelim. Allah korusun yani. Ama şunu isteyebiliriz Allah'tan. Allah'ım iyi bir niyetle ben şu konuda akrabalarımı uyarmak istiyorum. Bunun doğru olmadığını söylemek istiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Mesela hocam benim izlediğim videolarda en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi böyle akrabalık konuları konuşulurken sanki böyle çok geniş bir perspektiften.
Bütün köyle anlaşmam gerekiyormuş gibi falan.
Evet. Bütün annemin işte şusu, şunun busu gibi.
Dıdısın dıdısı.
Evet. Ama bence bu böyle bu şekilde bakıyor olmak bir noktada kişiyi ürkütebiliyor. O yüzden bence büyük halkaya gidebilmek için küçük halkadan başlamak bana kıymetli geliyor.
Evet.
Yani belki de şu an artık günümüzde ilk önce anne babanla ilişkin üzerinden akrabalık ilişkisini şemasını oluşturacaksın. Sonra kardeşlerine, belki sonra kuzenlerine, sonra halalarına, dayılarına, amcalarına böyle bir silsile üzerinden Evet, bu bir süreç zaten.
Ve bu belki yıllar sürecek. Tekrar sınırları çizmen ve biz şimdi sağlıklı aileler için konuşuyoruz. Yani Bazen çok temiz işte bir şekilde konuşabiliyoruz. Yani sanki herkesin ilişkileri annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle çok sağlıklıymış gibi konuşabiliyoruz. O yüzden senin bu dediğin çok önemli. Merdiven metaforu var ya, yani o basamakları yavaş yavaş çıkmak. Çünkü çok hızlı çıkarsak çok dik bir yokuş ya bu. Yani dik bir merdiven ya bu. Birdenbire devrilebiliriz yani. O yüzden böyle yavaş yavaş adım adım sağlam sağlam çıkmakta kesinlikle fayda var. Hatta tekrar ediyorum. Yani öyle anne babalar olabilir ki o çocuk bir fakih tarafından görüşmesi men edilebilir yani. Yani artık öyle krizler, öyle şeyler bırakmıştır ki yani ben çok fazla hikaye dinliyorum biliyorsunuz. Bunun da bir kötü yanı var. Çok rigid vakalar dinlemek geneli yavaş yavaş genelin böyle olduğuna dair bir yanılsama da insan zihninde oluşturabilir. O yüzden hem normal hem orta vakalar dinlemek bizim için faydalı oluyor. Ama böyle de vakalar olabilir. Şimdi bizi dinleyenlerin arasından da çok hiç yani etrafında kimsenin yaşamadığı şeyleri yaşamış kişiler de olabilir.
Aslında hocam burada zaten önemli olan şey yolda olmak. Yani Allah rızası için niyet etmek, bunun hakikatini fark etmek, ortaya koymak, itiraf etmek burada konudaki yetersizliği veya yeterliliği, ne kadar yeterliysen ve sonrasında da niyet edip elinden geldiğince küçük küçük adım atmak. Yani bu videoyu izleyenler için de bence bu güzel vesile olabilir. Şu anda bunu andan itibaren niyet edip akrabalarınızla ilişkileri geliştirmek minik bir adım atabilirsiniz.
İnşallah. İnşallah. Minik bir adım atmak.
Bu minik bir adımda her şey olabilir. Dua bile minik bir adım.
Tabii kalbi yakınlaştırmak.
Evet hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok güzeldi.
Allah razı olsun.